Merhaba Alev. Bu video yalnızca senin için. Bu videoda sana isminle telkin vermemin sebebi, beynimizin çocukluğumuzdan beri doğru kodladığı yanlış olumlamaları yok edip, yerine senin için çok daha mutlu, huzurlu, sakin, özgüvenli, Başarılı ve bereketli bir hayatın kapılarını aralamak. Sana isminle her seslenişimde beynin limbik sistemi devreye girer ve içselleştirme başlar. Böylece bir telkin videosu 21 gün boyunca her gün dinlenirse insan hayatında fark edilebilir düzeyde değişim başlar. başlıyoruz Alev. Öncelikle derin bir nefes al. Ve ver. Bunu tam üç kez yapalım. Derin bir nefes al. Ver. Nefes al. Ve ver. Son bir kez. Nefes al ve ver. Alev, şimdi aldığın nefeslerin seni sakinleştirmesine izin ver. Alev, aldığın her nefes seni iç sesine doğru derin bir yolculuğa çıkartıyor. Beyaz bir bulut gibi Boşlukta ilerliyorsun. Yüksek bir sakinlikle iç sesine ulaştı. Onun bugüne kadar sana söylediği her yanlışı düzeltme vakti. Alev şimdi değişim vakti. Dinle. Alev sen çok güçlüsün. Alev sen çok güzelsin. Alev sen çok başarılısın. Alev sen her zorluğun üstesinden gelebilecek güçtesin. Alev özgüvenin çok yüksek. Ve bu özgüven sayesinde tüm kapılar sana ardına kadar açılıyor. Alev sen çok değerlisin. Sen değeri ve değer görmeyi hak ediyorsun. Alef sen aşkı hak ediyorsun. Sen çok sevmeyi ve çok sevilmeyi hak ediyorsun. Alef sen çok bereketlisin. Sen çok zengin olmayı hak ediyorsun. Alef Hayatta girdiğin her sınavdan başarıyla çıkıyorsun. Çünkü sen çok başarılısın. Ale, hayatın senin için çok güzel sürprizleri var. Bu sürprizleri mutlulukla kabul et. Alev her işin yolunda gidiyor. Çünkü sen çok şanslısın. Alev sen bu hayatta her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Alev sen çok azimlisin. Hayatta her ne olursa olsun hiç vazgeçmiyorsun ve hiç vazgeçmeyeceksin. Alev, sen hayallerinin gerçek olmasını hak ediyorsun. Alev sen çok sağlıklısın beynin ve inancın sayesinde üstesinden gelemeyeceğin hiçbir hastalık yok. Ve yine beynin ve inancın sayesinde üstesinden gelemeyeceğin hiçbir sıkıntı da yok. Alev sen çok değerlisin. alev. Şimdi en önemli bölüme geldik. Bilinç altında kara bir kutu var. Şimdi bu kutuyu boşaltma vakti. Yerini huzurla, mutlulukla, sağlıkla, özgüvenle ve bereketle dolduracağız. Dinle. Alev, Bugüne kadar yaptığın bütün hatalar için kendini affetmeni istiyorum. Lütfen içinden sakince tekrarla. Bugüne kadar yaptığım bütün hatalar için kendimi affediyorum. Ve ruhumu özgür bırakıyorum. Alev şimdi çocukluğundan beri seni üzen, kıran herkesi teker teker affetmeni istiyorum. Şimdi içinden sakince tekrarla. Bugüne kadar beni üzen herkesi affediyorum. altındaki kavgayı yok ediyorum. Ve ruhumu özgür bırakıyorum. Alev, şimdi sadece dinle. Mutluluğu hayatıma kabul ediyorum. Aşkı hayatıma kabul ediyorum. Huzuru hayatıma kabul ediyorum. Ben çok değerliyim. Ben değer görmeyi hak ediyorum. Ben çok sevmeyi ve çok sevilmeyi hak ediyorum. Bolluk ve bereketi hayatıma kabul ediyorum. Ben çok zengin olmayı hak ediyorum. Özgüvenli olmayı seçiyorum. başarılı olmayı seçiyorum. şanslı olmayı seçiyorum. sağlıklı olmayı seçiyorum. öfkeyi ve kıskançlığı hayatımdan çıkartıyorum. sabırlı olmayı seçiyorum. iyiliği ve iyi insanları hayatıma kabul ediyorum. İyiliği seçiyorum. Ben çok başarılıyım. Ben istediğim her şeyi başarabilirim. Zenginliği seçiyorum. Hayallerimin gerçek olmasını hayatıma kabul ediyorum. Ben çok mutluyum. Ale sözün gücü. Değişim başladı. Artık hayallerin birer birer gerçek olacak. Sadece inan ve kendine güven. Unutma sen çok değerlisin. Alev, şimdi müzik eşliğinde huzurlu ve sakin bir uykuya dal. Bir süre sonra hayatındaki olumlu gelişmelerin hepsi senin hakkın. Unutma Alev, sen çok değerlisin. İyi uykular.